Avrupa'da da tanıştığım veya daha önce ülkeden tanışık olduğum, kendini ülkücü olarak tabir eden birçok insandan ben şu lafı duydum.
Hı hı.
Biz M H P'li değiliz abi dedi. Biz ülkücüyüz. Çünkü M H P'liler bu soyguncuların yedek lastiği oldu. Birlikte kol kola yürüyüp soygun yapmaya başladılar. Kriminal işler yapmaya başladılar. Hayır dediler, biz ülkücüyüz. Biz M H P'li değiliz. Buna karşı da senin abin dik duranlardan biridir. Onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Hatta seninle fotoğraf çekebilir miyim diyen burada da ülkücülerle tanıştığımı sizlere de dönem dönem siz arkadaşlarıma da anlatmışımdır.
Hı hı.
Toplumlar arası kamplaşmayı gerçekten M H P ve AK Parti iktidarı var gücüyle bunu yaratmaya çalışıyor. Bu e, kristalleşme, bu kamplaşmadan, bu kaostan kendi payına güvenlik tedbirleri aldırmış oluyor. İnsanların temel haklarını, toplantı, gösteri, yürüyüş haklarını krimine ediyor. Bu sonuçla oluşturabilecekleri hal buydu zaten.